Haydi bismillah. Allah. Ahmet videoya sahip çık.
Gürültü yok. Geçin lan içeri.
Tamam baba.
Bir gıdam gürültü istemiyorum. Tamam mı lan?
Amca YouTuber olacak.
Video son.
<laughs>
Direkt son.
Ay Melike çok rahatsın.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar. Bugün Ahmet'i kışkırtma yapacağız.
Ahmet seni Eymen Ben seni küserim yani.
Sesi.
Hemen gel hadi ya. Video izleyelim. Gel. Zaten binde bir buluşuyoruz. Değil mi? Değil mi?
Aynen.
Gel gel gel. Gel mutfakta izleyelim. Çok daha iyi. Böyle. Allah senin
Özür dilerim.
Ne haber dostum? Gel gel. Sen lan eşek misin? Aha yapma. Manyak. Ya ben video izleyeceğim. <laughs> Bak küçük bu küçük. Hani böyle
Arkadaşlar yalan.
kurdu. Gel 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 bak bak bak. Bak. Eymen bak.
Tamam. Ahmet sakın kapatma videoyu, tamam.
Bak şimdi. Tamam.
Sakın. Sadece dur.